OSM Orta Doğu'nun Sağlık Merkezi.
Koroner anjiyografi, kalbi besleyen koroner damarlardaki daralma ve tıkanmaların tespit edilmesinde kullanılan bir görüntüleme yöntemidir. Tedavi değil, teşhis amaçlı bir işlemdir. Ancak uygun tedavinin belirlenmesini sağlar.
Kalp ve damar hastalıkları bölgemizde de sık görülen önemli hastalık gruplarındandır. Neden olarak sigara kullanımı, kolesterol yüksekliği, aşırı ve yağlı beslenme alışkanlığı, şeker hastalığının varlığı, tansiyon yüksekliğinin varlığı yanında başkaca faktörlerin de rol aldığını biliyoruz.
Koroner damar hastalığını düşündüren şikayetleri olan veya çeşitli teşhis metotlarıyla koroner damar hastalığı bulguları elde edilen hastalarda uygulanır. İşlem genellikle kasık bölgesinden, bazı durumlarda ise koldan atar damara girilerek yapılır.
Kalp hastalıklarının teşhisinde hastaların şikayetleri yanında yapılan muayene bulguları, ayrıca ileri teknoloji imkanlarının kullanılmasıyla elde edilen ilave bulguların değeri yüksektir.
İşlem sonucunda koroner damar daralması görülen hastalarda ilaçla tedavi, ilaç kullanımıyla birlikte damarların balon stent uygulanarak açılması veya koroner bypass ameliyatı yapılması gibi tedavi seçeneklerinden hangisinin hasta için en uygun olduğuna karar verilir. İşlem süresi genellikle 10-15 dakika dolaylarında olup, işlem sonrası kanama kontrolü amacıyla hastaların bir süre hastanede kalmaları gereklidir.
Hastanemizde kalp hastalıklarının teşhis ve tedavisine yönelik olarak deneyimli kardiyoloji kadrosu, ileri teknolojik imkanların da katkısıyla üstün bir hizmet, çağın gerektirdiği bir hizmeti hastalarımıza sunmaktadır.
OSM Orta Doğu'nun Sağlık Merkezi.